Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada Uygur eğitimci, şair ve yazar Abdülsamet Rozi'nin Doğu Türkistan'da cezaevinde hayatını kaybettiği bildirilmişti. Özgür Asya Radyosu'nun bölgeden elde ettiği bilgilere göre Uygur yazarın vefat haberi doğrulandı. Abdülsamet Rozi, tutsak aydınlar listesinin başında gelen araştırmacılarından biriydi. Listeyi derleyen Norveç Uygur Vakfı Direktörü Abdülvali Eyüp, Abdülsamet Rozi'nin iki bin on yedi yılında kaçırıldığını, iki bin on dokuz yılında ise yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldığını, sağlık sorunları nedeniyle iki bin yirmi bir yılında serbest bırakıldığını, Eylül iki bin yirmi ikide tekrar cezaevine konulduğunu söyledi. Bu yıl otuz bir Ağustos'ta hapishanede hayatını kaybetti. Çin mezalimi Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamalarını gizlemek ve uluslararası toplumun algısını değiştirmek maksadıyla başlattığı kara propaganda eylemlerini Asya ülkelerine genişletmeye çalışıyor. Bu minvalde Güney Kore'de sözde Bizim XinJiang Yahşi Yer temalı kara propaganda kampanyası başlatıldığı öğrenildi. Çin'in Xinhua Haber Ajansı'na göre Çin rejimi on altı Kasım'da Güney Kore'nin başkenti Seul'de sözde Bizim XinJiang Yahşi Yer sloganıyla başlatılan Kültür Turizm Haftası açılış törenini gerçekleştirdi. İnsan Hakları İzleme Örgütü yeni yayımladığı bir raporda Çin'in camileri kapattığını, yıktığını ve başka amaçlarla kullanımı için dönüştürdüğünü iddia etti. İnsan Hakları İzleme Örgütü bunların Çin'de İslam'ın yaşanmasını engellemeye yönelik sistematik çabaların bir parçası olduğunu belirtti. Rapor, Çin'in kuzeybatısındaki Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Uygur halkına karşı sistematik insan hakları ihlallerine yönelik kanıtların büyümesinin ardından yayımlandı. Pekin ise hak ihlali iddialarını reddediyor. Örgüte göre özellikle Ningxia bölgesinde Müslümanların çoğunlukta yaşadığı Luoqiao köyünde bulunan altı camiden üçünün kubbeleri ve minareleri yıkıldı. Kalan üç caminin de namaz kılınan ana alanları yok edildi. İsrail kabinesi geçici bir ateşkese gidilmesi ve Hamas'ın elinde tuttuğu bazı rehineleri serbest bırakmasını öngören anlaşmayı onayladı. Katar'ın arabuluculuğuyla varılan anlaşmada İsrail hapishanelerine tutulan çok sayıda kadın ve gencin de serbest bırakılacağı kaydediliyor. Hamas da anlaşmayı teyit eden bir açıklama yaptı ve insani ateşkesi memnuniyetle karşıladıklarını bildirdi. Açıklamada ayrıca anlaşmayla İsrail hapishanelerindeki yüz elli Filistinlinin serbest kalacağı vurgulandı. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Miller, Çin'in Orta Doğu'da yapıcı rol oynamasından memnun olacaklarını ancak bölgedeki ortaklarından A B D liderliğinin yerini hiçbir şeyin tutamayacağı şeklindeki yorumlarını da duyduklarını belirtti. Miller düzenlediği basın toplantısında bir gazetecinin Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Filistin, Suudi Arabistan, Endonezya, Mısır ve Ürdün Dışişleri Bakanlarıyla Pekin'de yaptığı toplantıya ilişkin soruyu cevapladı.
Çin ile Suudi Arabistan arasında ikili ticarette yerel para birimlerinin kullanımı için döviz takas anlaşması imzalandı. İki ülke merkez bankalarından yapılan ortak açıklamaya göre üç yıllık anlaşma kapsamında elli milyar yuan, yani yaklaşık altı virgül doksan yedi milyar dolar riyal karşılığı takas edilebilecek.